dedim lan abi çok güzel bir Annesi kaçmış bir kocaya. Bakın burada hayvan yatmaz. Hayvanlarla kalıyor bu gariban çocuğu. Bu sen Ankara. Evet. Evet ben Ankara Yasin. Tamam. Çok yer gördük ama bu herhalde en kötüsüden en kötülerinden biri. Annanın babası yok, annesi de başka biriyle evlendi. Evet, doğru başka mi? biriyle evlendi. Annan ayakları tutmuyor, tutmuyor. mu? Tutmuyor. Elden aşağısı tutmuyor. E Şimdi baba yok anne hocaya kaçtı yani gitti evet, gitti. buraya bakan amcası mı? Amcası yengesi sözde işte bakmadıkları için ben size ihbar da amcası da buraya mı attı? Buraya yuk as amcası da yan tarafta oturuyor burada nasıl oluyor? Yedi senedir dedi böyle dedi ben dedi pencere ben de şimdi pencere yok, şuraya bir örtü yapmışlar o da yırtık. Arkadaşlar yanlış anlamayın burası Ankara, evet. Ankara'nın göbeğinde Adnan'ın evet. yaşadığı şartlar. Yeter bu, Her gece geldi. buraya akşam. Ne oğlum? İstanbul'dan. İstanbul'dan? Aa. İstanbul'dan geldi mi nereden biliyorsun? Evet. Adnan'ı burada bırakamayız. Adnan'ı bugün olsun burada bırakamayız temiz bir yatağı, temiz bir evi olsun. Şimdilik bir yere alalım. Hemen sosyal hizmetlerle görüşelim. Aile sosyal hizmetlerle görüşelim. Adnan'ın bakım evine. Tuvaletine nasıl gidiyorsun Adnan? Tuvalet. bez kullanıyorum. Bez kullanıyorum. kullanıyorum. Yani... Biz zindanda şey yaparlar ya, zindanda gibi bir demir bardakta su, bir de ekmek. Şu şekilde yani güvercin buradaki güvercini besler gibi.